Herkese merhabalar. yirmi üç Ekim arkadaşlar, Güneş Akrep Burcu'na giriyor ve Satürn'e olumlu bir açıyla giriyor. Güneş'in Akrep Burcu girişi Satürn'e olumlu açıda olmuş olması aslında bizi ilk giriş anından ve bir ay boyunca aslında açılış haritası ile birlikte bir ay boyunca bizim ciddi, belki gizli, gizemli konularımızla ilgili ortaya çıkacak gücüden bahsediyor. Belki e, atağa geçmek, çünkü Mars'ın yöneticiliğinde bulunan bir Akrep Burcu'ndan bahsediyoruz ve burada Mars ve Merkür de var. Satürn olumlu açıda da girmiş olması bizim aslında otoritemizi ortaya koymak, terfi atlamak, patronlukla ilgili karar verme mekanizmalarımızın oldukça güçlü olduğu bir ay geçireceğiz. Bu da bizim için aslında e, çok fırsatlı. Tabii bu e, Mars'ın, şey, Güneş'in Akrep Burcu'nda olmuş olması, gizemlerin ortaya çıkması, gizli durumların ortaya çıkmasıyla da ilgili. Ancak burada Güneş'in e, ilk girdiği anda Juno ile yaptığı olumlu açı, Juno evlilik ve ortaklıktan bahseder, birliktelikten bahseder. Aslında bu dönemde ekip işlerinde, ekiple birlikte e, hareket ettiğimizde, birlik beraberlik içinde olduğumuzda aslında çok daha otoriter olduğumuz bir, bir ay geçireceğiz diyebiliriz arkadaşlar. Bu çok güçlü bir açı. Ben bu açıyı e, Ekim ayı ya da akrep geçişi için beğendim. Çünkü burada e, otorite olmak, patron olmak, terfi atlamak, ortaklık yapmakla ilgili, e, birliktelikle ilgili, birlik beraberliği hatırlayacağımız bir dönem geçireceğiz ve burada da birlik beraberlikle birlikte gücümüzü de ortaya koyacağız. Tabii e, Akrep Burcu Mars'ın yöneticiliğinde olduğu için, bu Mars da burada olduğu için biraz bizi atağa geçirecektir. E, iki gün sonra yani yirmi beşinde <coughs> özür dilerim, Merkür e, ile Güneş kavuşumu yaşanacak. Bu da e, aslında anlaşmalarla ilgili bir atağa geçmekten de bahsediyor olabilir arkadaşlar. O yüzden güzel bir geçişten bahsediyoruz. Bir de burçların hangi evine geliyor Güneş ve hangi etkileri alacaklar, onlara bir bakalım. Yükselen koçların sekizinci evine giriyor Güneş ve onların ortaklı gelirlerle ilgili gündemleri oluyor hayatında. E, ortaklı gelirler, miras gündemleri, eş gelirleriyle ilgili gündemleri oluyor ve e, belki de eşlerinin e, terfi etmesiyle ilgili, banka kredileriyle ilgili ya da ödemeleriyle ilgili ciddi kararlar verdikleri bir dönem yaşayabilirler arkadaşlar. Yine miras gündemleriyle ilgili de ciddi kararlar alabilip bunları fırsata dönüştürebilirler. Yükselen boğalar için ise Güneş yedinci evlerine giriyor. Evlilik ve ortaklıkla ilgili hayatlarında bazı gündemler var. Belki sosyal çevrelerinden biriyle bir evlilik kararı dahi alabilirler veyahut da bir ortaklığa başlayabilirler. Yükselen ikizler için ise Güneş onların altıncı evine giriyor ve onların günlük rutin hayatında belki de Satürn onların kariyer evlerinde olduğu için e, yine e, bu bir aylık dönemde onların e, kariyer hayatları ile ilgili ciddi kararlar aldıkları, terfi ettikleri belki de durumlar söz konusu olabilir. E, bayağı güzel geliyor yükselen ikizlere Güneş Akrep geçişi. E, yükselen yengeçler için ise beşinci evlerine giriyor. E, yine aşkla ilgili, çocuklarıyla ilgili hayatlarında aktifleştikleri, ciddi kararlar aldıkları, yine yayıncılıkla ilgili belki bir otorite oldukları, yine e, bu e, Satürn Güneş e, etkileşimi zaten terfi etmektir. Yurt dışıyla bağlantılı konularda, e, yine borsalarla ilgili konularda da hayatlarında güzel gündemlerin olabileceğini söyleyebiliriz. Yükselen aslanlar için ise Güneş onların dördüncü evine giriyor. Aile hayatları ile ilgili bir atağa geçme dönemi, bir hareketlenme, belki evle ilgili, aileyle ilgili ciddi kararlar, yine miras gündemleriyle ilgili de hayatlarında bazı kararlar alabilecekleri bir dönemden geçecekler. Yükselen Başaklar için ise arkadaşlar Güneş onların üçüncü evine giriyor. Eğitimlerle ilgili, yakın çevre, akrabalar, kuzenlerle ilgili onların belki bir ortaklığı, bir evliliğiyle ilgili ciddi kararlar aldıkları, bir birliktelikle ilgili ciddi kararlar aldıkları bir döneme giriyorlar ya da eğitimlerle ilgili de kararlar aldıkları bir döneme doğru geçiş yapıyorlar. Yükselen teraziler için ise maddi hayatlarında oldukça güzel bir gündem geliyor. Maddi kazançlarla ilgili, yine günlük hayatlarındaki verdikleri kararlarla ilgili güzel fırsatlar var. Kariyer atlamak, e, terfi etmek, kazanç elde etmek, maddi hayatlarının e, çok daha ciddi, iyi bir duruma geçtiği bir dönemden bahsedilebilir. Yükselen akrepler için ise arkadaşlar Güneş birinci evlerine giriyor ve onların aşklı hayatları ile ilgili, çocukları ile ilgili ciddi kararlar verecekler. E, ön planda kendileri olacak e, yükselen akreplerin ve onlar daha çok aşk hayatları ile ilgili ve çocukları ile ilgili, borsalarla ilgili de ciddi e, kararlar verdikleri, kariyer atladıkları, e, hayatlarını belki de düzene koymakla ilgili e, kararlar verdikleri bir dönem olabilir. Yükselen yaylar için ise onların on ikinci evine giriyor ve ruhsal hayatlarında e, bir dönem başlıyor. E, evleriyle ilgili, aile hayatlarıyla ilgili zaten baskı altındaydılar ya da kısıtlanma vardı ya da karar vermek üzerelerdi. Güneş şimdi ruhsal olarak onları destekliyor ve e, aileleriyle ilgili ciddi kararlar verdikleri, belki ruhsal olarak istediklerini yerine getirdikleri bir döneme doğru geçiş yapıyorlar. Ve yükselen e, oğlaklar için ise on birinci evlerine giriyor Güneş ve onların e, daha çok sosyal çevreleriyle ilgili kararlar verdikleri, e, yine yakın çevrelerinin desteğini aldıkları, sosyal medya, e-ticaret, e, kariyerden gelir elde etmek, belki kardeşleriyle bir işbirliği yapmakla ilgili belki de e, ciddi bir döneme doğru geçecekler diyebiliriz. Yükselen kovalar için ise arkadaşlar onların da Güneş kariyer evlerine giriyor ve maddi kazançlarla ilgili oldukça ciddi bir dönemden geçiyorlar. E, ciddi kararlar verdikleri, e, maddi konularla ilgili belki maddiyatlarının arttığı, gelirlerinin arttığı bir döneme doğru geçiş yapıyorlar. Ve son olarak yükselen balıklar için ise onların dokuzuncu evine giriyor Güneş ve ortaklı gelirler, e, pardon, yurt dışı, e, yurt dışı bağlantılar, uluslararası ilişkiler, uzak yollar, yolculuklarla ilgili bazı kararlar verdikleri, yabancı ülkelerle ilgili bazı kararlar verdikleri bir döneme doğru geçiş yapıyorlar diyebiliriz arkadaşlar. Ee, Güneş Akrep geçişi bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beni dostlarınızla paylaşırsanız da çok çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.